Merhaba arkadaşlar, Tayfun Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda size Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes'in transfer hareketliliği hakkında, transfer planlaması hakkında nasıl bir yol izlediği, hangi oyuncularla anlaştığı, hangi oyuncularla anlaşmak üzere olduğu ve transfer dedikoduları hakkında ufak ufak bilgi vermek istiyorum. Biraz daha gerçeklere dayanacağız tabii, dedikodu dediğime bakmayın. Bakalım neler konuşulmuş, hangi oyuncuları transfer etmiş bu iki takımımız. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, malumunuz hem Türkiye'de hem de Avrupa'da e, basketbol ligleri tamamlandı. Basketbol liglerinin tamamlanmasıyla beraber de transfer sezonu bir anlamda hareketlendi ve başladı diyebiliriz. Bu anlamda çeşitli dedikodular var. Öncelikle tabii ki bizi ilgilendiren Euroleague temsilcilerimiz Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'nun nasıl bir yol izleyeceği. Hatırlarsınız Anadolu Efes daha başarılı bir sezon geçirdi ve Euroleague şampiyonu oldu. Hem de Türkiye Basketbol Ligi'ni de kazandı. Dolayısıyla onların kadroyu koruyup koruyamayacağı, ne gibi hamleler yapacağı. Fenerbahçe Beko'nun ise beklentilerin aksine top sekize kalması ama top sekizde C S K A Moskova karşısında ve daha sonra da Türkiye Basketbol Ligi'nde finalde Anadolu Efes'e karşı e, pek varlık gösterememesi sebebiyle transfer anlamında daha hareketli olacağını düşünüyoruz. Bakalım bu iki takımı da şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Ama önce kimle başlıyoruz? Biraz daha hareketli bir sezon, sezon geçiren Fenerbahçe Beko ile. Evet, malumunuz Fenerbahçe Beko dediğim gibi biraz daha hareketli bir sezon geçiriyor. Geçen sezon çok büyük bir kabuk değişikliğine gitti Sarı Lacivertliler. Özellikle Koç Obradovic'in ayrılık kararı sonrasında e, kulüp bir anlamda bir kaosun içerisine düştü. Kiminle anlaşılacak, koç kim olacak, hani e, Obradovic'in kurduğu sistem devam mı edecek, daha farklı bir sisteme mi yönelecek? Bunlar merak konusuydu. Hatırlarsınız önce Maurizio Gherardini'nin e, kulüpte kalması ve devamında onun başını çektiği hani bir transfer e, hareketliliğiyle e, Igor Kokoşkov'un göreve gelmesi ve o, bu planlama doğrultusunda transferlerin yapılması gündeme gelmişti. Bütçenin e, azaltılmasıyla bir önceki sezona göre, daha önceki sezonlara göre Fenerbahçe Beko e, daha farklı oyunculara yönelmek zorunda kaldı. Hazır pişmiş belli piyasası olan oyuncular yerine biraz daha e, umut vadeden, biraz daha ucuz diyebileceğim, hani maliyeti daha uygun diyelim en azından, e, oyuncularla hani ya tutarsa ya da inşallah tutar tarzı bir yaklaşımla e, sezona giriş yaptı Fenerbahçe. Geçen sene neredeyse takımın çoğu değişti. Hatırlarsanız inişli çıkışlı bir sezon yaşadı Fenerbahçe. Önce sezona beklentinin aksine iyi bir başlangıçla girdiler. Anadolu Efes, bir tanesi Anadolu Efes galibiyeti olmak üzere iki tane e, galip e, gelerek maça e, sezona başladılar ve bu anlamda da ümitler bir anda arttı. Fakat ondan sonra öyle bir rezil e, dönem geçirdiler ki öyle söyleyeyim, inanılmaz bir düşüşle e, her maçta çok ciddi farklar e, yiyerek devam edilen sezonda Guduric'in ara transfer diyebileceğim hani sezon ortasında transferiyle biraz daha toparlandılar ve bu sefer de çok ciddi bir yükseliş ivmesi yakaladılar ve bu performanslarıyla da top sekize kaldılar. Daha sonrası malumunuz işte Covid artı sakatlıklar, başta Veseli'nin sakatlıkları e, olmak üzere bir anlamda Fenerbahçe sezonu erkenden neredeyse Nisan ayında bitirdi diyebiliriz o anlamda. E, ve bunun devamında da e, şube, basketbol şubesi kulüpte e, transfer çalışmalarına biraz daha erken başladı. Kimler alındı, kimler alındı, kimler alınacak esasında ya da planlama ne şekilde olacak, gelin biraz beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle kronolojik sırayla gidelim. E, açıklanan ilk transfer Fenerbahçe Beko'da e, uzun transferi pivot mevkiine yapıldı. Devin Booker'ı transfer etti Sarı Lacivertliler. Devin Booker, hatırlarsanız Fenerbahçe'nin özellikle Vesely'nin sakatlığı sonrasında pota altındaki oyuncular daha az e, kötü diyeyim ya da performans gösterdiği için e, Vesely'ye el açıp dua eder hale gelmişti. Vesely aman hani sakatlanmasın, aman e, bir şeyler olmasın ona diye Vesely'yi yedekleyecek veya onunla beraber hani iyi, iyi bir noktalara taşıyacak e, bir uzun oyuncu, istikrarlı bir uzun oyuncuyu bir türlü bulamamıştı Sarı Lacivertler. İşte yine e, sezonun sonlarına doğru Kyle O'Quinn'in e, transfer edilmesi de bu anlamda çok e, dertlere çare olmadı. Belki de bu yüzden, belki de biraz daha oradaki hani oyuncu derinliğini arttırmak adına Devin Booker'ı transfer etti Fenerbahçe. Kimdir Devin Booker? Devin Booker'ı esasında hatırlıyorsunuz, biliyorsunuzdur da. Devin Booker'ı hani biz hani Euroleague sahnesinde özellikle Bayern Münih'le tanıdık. Bayern Münih'ten önce esasında yine Bayern Münih'te Euro Cup'la mücadele etti ama daha az e, takip edilen e, bir dönem olduğu için biz e, bütün basketbol severler Bayern Münih'le Euroleague sahnesine çıktığı o iki sene, üç sene önceki sezondan hatırlıyorsunuz. Neydi o sezonda? Pot altına Derrick Williams, Fenerbahçe'ye daha sonra transfer olan Derrick Williams'la beraber Bayern Münih'te e, müthiş bir sezon yaşadılar her ikisi de. Hani özellikle hani pot altı savunmaları ve daha atletik olmaları sebebiyle her ikisinin de ciddi hücum katkılarıyla Bayern Münih gerçekten büyük bir aşama kaydetmişti. Büyük bir sükse yaratmıştı o sene. Ee, ve onun devamında da zaten Devin Booker piyasasını iyice arttırdı ve Khimki Moskova'ya transfer oldu. Ama ondan önce gelin bakalım Devin Booker kim? Önce biraz size künyesini e, söyleyeyim. Hemen şöyle şuradan okuyarak söyleyeyim. Doğum tarihi yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan bir. otuz yaşında bir oyuncu. E, boyu iki sıfır beş, ağırlık yüz on üç kilo.
E, Amerikalı bir oyuncu. Oynadığı pozisyonda pivot mevkii. E, Amerika'da e, kolejden yani üniversiteden mezun olduktan sonra N B A taraf-, tarafından draft edilmeyip de Avrupa'ya yolu düşen uzunlardan. Fransa'da e, başladı. Nancy ile e, Avrupa'ya adım attı. E, daha sonra e, Bayern Münih'e transfer oldu ve Bayern Münih'te Euro Cup'ta dahil olmak üzere e, dört sezon e, geçirdi Bayern Münih'te. Şimdi e, iki bin on pardon üç sezon geçirdi. iki bin on altıda Bayern Münih'e transfer oldu. iki bin on dokuz yılında da yılına kadar da Alman takımında kaldı. Bu e, üçü üç sezon kaldı dedim. Bir tanesi Euroleague oynadı, iki tanesi Euro Cup e, sezonu oynadı. Bu iki Euro Cup e, sezonunda toplam otuz sekiz Euro Cup maçına çıktı. on iki nokta dokuz sayı, beş nokta altı rebound ve bir nokta altı asist ortalamalarıyla aslında hiç de fena olmayan bir performans yakaladı. otuz sekiz maça da çıkması iki maçta, yani iki sezonda özellikle istikrar anlamında iyi, iyi bir performans e, gösterdiğinin de bir açıkçası ispatı. E, aynı zamanda normal sezonu da katarsak bu iki sezonda Bayern Münih formasıyla seksen yedi maça çıkarak açıkçası bir rekor kırdı da diyebiliriz. E, daha sonraki sezonda iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda e, bahsettiğim gibi Euroleague'e adım attı Bayern Münih. Bayern Münih'le o da Euroleague sahnesine geldi. Euroleague sahnesinde sekiz nokta altı sayı, üç nokta dört rebound, bir nokta beş asist ortalamalarıyla oynadı ve burada gösterdiği performansla beraber e, Khimki Moskova'ya transfer oldu. Khimki Moskova'nın yolunu tuttu. Khimki Moskova'da aslında iki sezon ama bir buçuk sezon diyebiliriz. Çünkü ilk e, transfer olduğu sezon e, biliyorsunuz Covid nedeniyle yarım kaldı. Beyaz e, sezon ilan edildi. Bir sonraki sezonda da e, Khimki ile sakatlıklardan dolayı bazı e, sıkıntılar yaşadıktan sonra da yine hani finansal anlamda e, bütün Khimki'nin hani takım oyuncularına doğru düz, e, ödeme yapmamasından dolayı da e, ayrıldı ve neredeyse bir buçuk sezon e, Khimki'de e, kaldı. Bu bir buçuk sezon içerisinde diyeyim toplam kırk üç maça çıktı e, Rus ekibiyle. on iki nokta dört sayı, beş nokta bir rebound, bir nokta beş asist ortalamalarıyla oynadı. Benim görüşüm nedir Devin Booker hakkında? Valla Devin Booker'ın e, hücum yönüne açıkçası çok fazla kimsenin bir laf edeceğini düşünmüyorum. Özellikle pick and roll'ları çok iyi oynuyor. Dış şutunun olduğunu e, görüyoruz uzun olarak. Bu anlamda hani pick and pop e, dediğimiz hani dışarıya çıkarak e, atma e, şeyini de çok güzel yapabilecek bir uzun. Veseli'de mesela bu üçlük tehdidi çok yok mesela. Ama Devin Booker bu anlamda daha istikrarlı bir oyuncu. E, fakat e, savunma konusunda zaafları var. E, Euro Cup sezonunda e, ve Bayern Münih'le Devin, e, Derrick Williams oynadığı o sezonda savunmada çok sırıtmadı ama biraz da belki de Khimki'nin oyun yapısı sebebiyle e, Yani savunmada aksadığını gördük açıkçası. O anlamda o savunma tarafını nasıl ayarlayacak Fenerbahçe kenar yönetimi Devin Booker'la bilmiyorum. O biraz tartışma konusu. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ama ben yine de söylüyorum, pota altında Fenerbahçe'nin, e, daha eksik kaldığı bir sezonu geride, e, bıraktı Sarı Lacivertler. Bu anlamda piyasanın da dar olmasından dolayı, yani hem uzun oyuncu hem de oyun kurucu rotasyonunda havuzun dar olmasından dolayı bence yapılabilecek iyi bir transferdi. Başarılı olacağını düşünüyorum. Hoş geldin Fenerbahçe Beko'ya Devin Booker diyoruz. Evet, gelelim Fenerbahçe Beko'nun resmi olarak açıkladığı ikinci transfere. İkinci transferde İsmet Akpınar, oyun kurucu mevkiine yapılmış bir transfer. Ee, Türk, yani Almanya doğumlu bir oyuncu olmasına rağmen, Alman pasaportu olup Alman milli takımında oynamasına rağmen, e, çifte pasaport taşıdığı için Türkiye'de Türk statüsünde oynayacak. Bir anlamda hani, e, Bobby Dixon'ın <laughs> yerini, e, şey yapacak, e, diyebiliriz. E, dolduracak diyebiliriz. Hemen künyesine bakalım. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan beş doğumlu, bir doksan iki boyunda, yetmiş sekiz kilo ağırlığında, e, Türk-Alman çifte vatandaşlığı olan bir oyuncu ve, e, point guard, e, oyun kurucu, e, mevkiinde görev alıyor. Basketbol hayatına Hamburg'da B C Hamburg genç takımıyla, e, başladı. Profesyonel kariyerine de iki bin on bir yılında Alman üçüncü lig takımı Rist Wedel'le, e, adım attı. Ee, daha sonra burada gösterdiği performansla Alba Berlin, e, yöneticilerinin dikkatini çekiyor ve Alba Berlin'e transfer oluyor. Alba Berlin'de iki bin on üç ile iki bin on yedi yılları arasında dört sezon forma giyiyor. Ee, burada gösterdiği performansla hatta genç, e, yaşlarda da milli, Alman milli takımında da oynamasının da etkisi var tabii. Alman milli takımına seçiliyor ve Alman milli takımının, e, o dönem en azından söyleyeyim size, e, değişmez oyuncularından bir tanesi oluyor. Ee, burada gösterdiği tabii Alman milli takımının da etkisiyle, e, Ratiopharm Ulm takımına, e, transfer oluyor. O da Eurocup'ın gedikli takımlarından bir tanesidir Alman takımı. E, bilenler bilir. E, Alman, e, liginde hani biz hep Alba Berlin ve Bayern Münih'i biliriz ama hani bu da, e, işte Brose Bamberg gibi, e, önemli takımlardan, kalburüstü takımlardan. E, burada da e, iki sezon, e, oynuyor. E, daha sonra yolu Türkiye'ye iki bin dokuz sezonunda, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda düşüyor. Bu sezon Beşiktaş Sompo Japan, e, formasıyla ligde izlemeye başlıyoruz. Orada, e, iyi bir performans, e, sergiliyor. Bir sezon geçiriyor ve o bu performansla da, e, geçen sezon Bahçeşehir Koleji'ne transfer oluyor. Bahçeşehir Koleji'nde hatırlayın Fenerbahçe'nin hani daha az performans aldığı diyeyim, Alex Perez'le beraber forma giyiyor sezonun başında. E, daha sonra performansının iyi olmasının da etkisiyle biraz, biraz da Eric Green'in de olmasının etkisiyle Alex Perez'i Fenerbahçe'ye, e, Bahçeşehir vermeye razı oluyor. Onun işte burada hani İsmet Akpınar'ın iyi performansının da etkisi var o anlamda. Şimdi neler yapmış? Hani, e, istatistikleri, e, neler? Biraz onlara bakalım. Kariyerinde toplam altı sezon Euro Cup'ta mücadele ediyor. Bunların üç tanesini Alba Berlin'e, iki tanesini Ratiopharm Ulm takımıyla, e, bir tanesini de bir sezonunda Bahçeşehir Koleji ile, e, oynuyor. Bu Eurocup altı sezonunda toplam altmış altı maça çıkıyor. altı nokta altı sayı, bir nokta üç rebound ve bir nokta altı e, asist ortalamaları, e, bir nokta üç asist ve bir nokta altı rebound e, ortalamaları tutturuyor. E, geçen sezon Bahçeşehir Koleji'nde dokuz Eurocup maçına çıktı. Hani özellikle geçen sezonu hani daha yakın olduğu için e, fazlasıyla bir mercek altına almak istiyorum. Burada on nokta sekiz sayı, bir nokta bir rebound ve iki nokta bir asist ortalamaları oynadı. Dikkat ederseniz hani performansında e, yükselme var. E, yaşının da getirdiği bir olgunlaşmayla beraber, e, kendini tanımasıyla beraber e, rakamlarını arttırıyor. E, ve bu anlamda da avantajlı e, bir e, yaş e, grubunda oynuyor ve bu da tabii hani transferi açısından ve Fenerbahçe Beko açısından e, olumlu e, bir nokta. E, benim görüşüm şu, e, mevcut kadroda özellikle yerli rotasyonunda e, biraz zayıftı Fenerbahçe Beko. E, yeterli katkıyı alamamıştı. E, burada tabii hani yine ilerleyen videonun ilerleyen dönemlerinde şey yapacağız ama özellikle Bobby Dixon'ın sakatlığı nedeniyle geçen sezon neredeyse Bobby Dixon'dan hiç faydalanamadı Fenerbahçe. E, yani biraz tabii sakatlık, biraz tabii koç e, tercihi de olabilir. E, ama e, İsmet Akpınar burayı iyi dolduracaktır. E, dediğim gibi Bobby Dixon'ın yerine e, alınmış gibi düşünüyorum ben e, kendisini yerli statüsünde de oynayacağı için. E, Kenan Sipahi'yi biraz ayrı kenara koyuyorum. Kenan Sipahi'den çünkü dönem dönem iyi performans, iyi katkı aldı Fenerbahçe ama özellikle Bobby Dixon bir anlamda zayıf kaldı. İşte onun yerini iyi dolduracağını düşünüyorum. E, yaşının hani olgunluk yaşında olması, doksan beş doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi altı yirmi yedi yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi yediye girmek üzere olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu oyununu olgunlaştırdığını gösteriyor. İzlediğimiz iki sezonda da hırslı bir oyuncu, savunmada gayretli bir oyuncu olduğunu da görüyoruz. O yüzden Fenerbahçe Beko'ya faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar Fenerbahçe Beko'ya hoş geldin İsmet. Evet, aslında itiraf etmem gerekiyor. Videonun bu bölümünde ben bu çekimi e, yapma üzereyken ve yapmaya başlamışken e, Fenerbahçe Beko'dan bir transfer haberi daha geldi. Ben esasında gündemdeki konuşulan oyunculara geçecektim bu noktadan sonra. Ama resmi olarak açıklandığı için şimdi bir diğer oyuncu, resmi olarak açıklanan Fenerbahçe Beko oyuncusundan bahsetmek istiyoruz. E, istiyorum daha doğrusu. Bu da Marial Shayok. Şimdi kimdir Marial Shayok? Marial Shayok bir kere bir doksan altı boyunda. Künyesine bakalım hemen. E, yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz, e, ne zamandı? Evet, yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Kanada'da, Ontario'da e, doğmuş bir oyuncu. Ottawa e, eyaletinde, Ontario'da e, doğmuş bir oyuncu. E, siyahi bir oyuncu. Babası Sudan kökenli bir e, Kanada e, göçmeni e, ve babası da eski bir basketbolcu. Onun da e, etkisiyle basketbola yöneliyor. E, Amerika'da üniversite hayatını devam ettiriyor. üç sene Virginia State'te oynadıktan sonra e, bir sezon, son sezonunu Iowa State'te geçiriyor ve Iowa State'te de gerçekten iyi e, performanslar gösteriyor ve e, N C A A'de gösterdiği bu performanslarla N B A draftına giriyor ve N B A draftında da e, Philadelphia seventy sixers tarafından iki bin on dokuz yılında draft ediliyor.
Draft edildikten sonra Philadelphia'da sadece dört maça çıkıyor. Ee, bu çıktığı dört maçta iki nokta sekiz sayı, bir nokta sekiz rebound, e, ortalamaları oynuyor. E, ortalamalarıyla oynuyor. Daha sonra, e, Philadelphia'nın da aldığı kararla kendisini de geliştirmek, e, açısından G League'in yolunu tutuyor. G League'de Delaware Blue Coats, e, takımıyla anlaşıyor ve burada yirmi üç sayı ortalamasıyla, e, oynuyor otuz beş maçta. Bayağı büyük bir aşama kaydediyor. Daha sonra, e, yolunu, e, Avrupa'ya çeviriyor ve Avrupa'ya bizim tanıdığımız, e, bildiğimiz, e, Türkiye Ligi'ne yolu düşüyor ve Frutti Extra Bursaspor'la anlaşıyor. E, geçen sezonun ikinci yarısında, e, Türkiye'ye adım atarak Frutti Extra Bursaspor'la anlaşıyor ve resmen Bursaspor'un gidişatını değiştiren oyuncu diyebilirim. Yani tamam, hani, e, yine detaylı, e, olarak konuşacağız ama yani on iki maç oynadı Frutti Extra Bursaspor'la ve müthiş katkı, e, sağladı. on sekiz nokta dokuz sayı, altı nokta dokuz rebound ve tam dört nokta iki asist ortalamasıyla oynadı. İnanılmaz rakamlar. Yani hani geldi ve takımı yani buradan böyle hani en üst seviyeye taşıdı gibi bir durum, e, söz konusu oldu. Hatırlayın bir ara hani Bursaspor'da hani küme düşme potası civarında, e, dolanırken bir anda hani üst sıralara, e, çıktı. Yani playoff yapamadı ama, e, oldukça iyi bir performans sergiledi. Atletik özellikleri özellikle çok ön plandaydı. E, şutuna güvenmesi, işte içeriye korkusuzca dalması, vücudunu iyi kullanması ve bunun, e, sayesinde de hani, e, nasıl söyleyeyim, hani şutunu, e, ve bitirişlerini iyi yapması, e, gerçekten dikkat çekici bir oyuncu oldu. E, yaşı onun da aynı şekilde olgunluk yaşı İsmet Akpınar gibi, işte Dyshawn Pierre gibi o anlamda. E, baktığınızda yirmi altı yirmi yedi yaş, e, bandında bir oyuncu. E, bu yaşları benim sevdiğim yaşlar. E, ne yalan söyleyeyim. Hani oyuncu on sekiz on dokuz yaşında bazı pozisyonlarda karar veremiyor. Çok olgun ekstra bir oyuncu değilse. Ama yirmi altı yirmi yedi yaşından itibaren hani nerede zorlaması gerektiğini, nerede durması gerektiğini, e, iyi bildiği yaşlar oluyor. O yüzden, e, iyi bir yaş. Hani, e, böyle büyük bir takıma transfer olmak için. Önünde örnek olarak tabii Dyshawn Pierre var. E, Dyshawn Pierre de Euroleague, e, sahnesine Fenerbahçe Beko ile adım atmıştı. İşte Marial Shayok da, e, N B A, e, dört maçlık bir serüveni olsa da Euroleague sahnesine Fenerbahçe Beko ile adım atıyor. E, biraz kumar olabilir. Hani bazı şeylerinde eksik olacak. Tabii ki Bursaspor'daki gibi çok top kullanamayacak. Belki çok top onun elinde olmayacak. Bu kadar fazla hani, e, domine edemeyecek belki oyunu. Ama ben umutluyum. E, bu bir kumarsa iyi bir kumar olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe Beko adına. O yüzden hani iyi bir transfer. bir doksan altı boyunda olması, hani resmi olarak hani iki numara pozisyonunda shooting guard olarak oynamasına rağmen Bursaspor'da biz dönem dönem onu üç numara forvet olarak da, small forvet olarak da izledik çokça. E, oradan da çok etkili, e, şutları var. O anlamda Fenerbahçe'nin, e, belki de ihtiyacı olan o şut tehdidini sağlayacak bir oyuncu. Zaten atletizminden de bahsetmiştim. O yüzden hoş geldin diyoruz. Hoş geldin Marial Shayok Fenerbahçe Beko'ya.
Evet, şimdi videonun bu bölümünde yine hani madem resmi e, transferlerden bahsettik, resmi olarak ayrılan oyunculardan da bahsedelim. Fenerbahçe Beko'nun resmi olarak yolunu ayırdığı oyuncular var. Kim bunlar? Lorenzo Brown, Kenan Sipahi, Edgaras Ulanovas, Berkay Candan, Kyle O'Quinn, Alex Perez ve Jonathan Hamilton. Şimdi bu oyuncuları hatırlayın, Fenerbahçe'ye transfer oldukları dönemde e, daha farklı beklentiler e, vardı ve bu e, beklentileri geçen sene maalesef karşılayamadı e, oyuncular. Şimdi teker teker bakarsak özellikle mesela guard pozisyonunda Alex Perez ve Lorenzo Brown e, gerçekten özellikle Alex Perez e, büyük hayal kırıklığı yarattı. E, istenen katkıyı hiç veremedi. Belki şanssızlık, belki sakatlık, belki başka sebepler ama bir şekilde her ikisi de oyunun içine giremedi. Lorenzo Brown'dan dönem dönem e, iyi katkılar e, aldı Fenerbahçe Beko. Mesela bir Kızıl Yıldız deplasmanının onun son saniye buzzer'ıyla e, kazandığını biliyoruz. Dönem dönem iyi e, maçlar e, çıkardığını da biliyoruz ama özellikle hani kontrolsüz bir güç şeklinde <laughs> topa hani hükmetmeye çalışırken yani tabiri caizse saçmaladığı çok maçı gördük. Alex Perez ise neredeyse hiç şut atmayan, şut tehdidi olmayan ama işte e, bir şekilde oyun, oyunun içerisinde asistleriyle ve savunmasıyla kalmaya e, çalışan bir oyuncu. Ama o da, onun da çok hani etkili olamadığını gördük. Zaten ilk geldiği e, dönemde de iki ay neredeyse e, sakatlıktan kurtulamadı. Hani transfer oldu mu olmadı mı <laughs> hepimiz şüpheye düştük bir anda. O yüzden o anlamda çok fazla katkı veremediler. O yüzden onlarla yolların ayrılması son derece doğal diyorum. E, Berkay Candan ise e, özellikle e, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde katkı alınması e, beklenen, yine Fenerbahçe'nin eski oyuncu, oyuncusu olan, altyapıdan yetişmiş ve kadroda daha önce olmuş olan bir oyuncuydu. E, özellikle Türkiye Ligi'nde daha fazla katkı vermesi bekleniyordu e, kulüp yetkilileri tarafından. Yani hepimizin de tabii açıkçası beklentisi oydu. Ama çok fazla o katkıyı veremedi. Konsantrasyonunu çok fazla sağlayamadı. Kendini çok fazla hazır tutamadı. E, böyle bir en azından görüntü vardı. Özellikle bu da zaten playoff maçlarında çok daha net belli oldu. E, Efes serisinde çokça hani süresel anlamda eline fırsat geçmiş olmasına rağmen çok fazla bence başarılı olamadı. Bilmiyorum, belki bazı oyuncular hani koçun sistemine de uymamış olabilir veya koçun sistemi oyuncuya uymamış olabilir, oyuncu adapte olamamış olabilir. O yüzden bir şey demiyorum. Asla Berkay'ın kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama maalesef olmadı. Onunla da dolayısıyla yolların ayrılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Ee, valla Ee, yine aynı şekilde koçun sistemine uymayan ama kariyerli, en azından isim yapmış bir diğer oyuncu da Edgaras Ulanovas'tı. Ulanovas biliyorsunuz yıllarca e, belli bir sistemin içerisinde Zalgiris Kaunas'ın hani hücumlarındaki başlıca opsiyonlardan biriydi. O özellikle o post-up oyunlarını, işte sağ omzu üzerinden dönüp sol eliyle bitirişlerini çok gördük e, Jasikevicius e, Kaunas'ında, Zalgiris Kaunas'ında. E, burada hani açıkçası biraz hani sistemin kurbanı oldu diyebiliriz. Evet, garip bir şut stili var. Evet, e, tek yönlü bir oyun şeyi var ama yani birbirlerinin açığını kapatan, daha açık alanda oynamak yerine daha kompakt bir basketbol oynayan bir sisteme sahip olsaydı Fenerbahçe Beko, e, Ulanovas'tan bence biraz daha fazla e, hani katkı alabilirdi. E, daha önceki yazılarımda da birkaç kere söyledim. E, orada söylediğim, kurduğum cümleyi burada yeri gelmişken bir kere daha kurayım. E, mesela Edgaras Ulanovas Obradoviç Fenerbahçe'sinde olsaydı ya da Derrick Williams benzer şekilde Kokoşkov Fenerbahçe'sinde olsaydı her ikisi de çok daha e, yüksek e, performans gösterirlerdi. Çok daha iyi performans gösterirlerdi. Bunu da yeri gelmişken bir kere daha belirtmek istiyorum. Jonathan Hamilton, Johnny Hamilton e, çoğu kimsenin söylediği şekilde e, inanılmaz atletik özellikleri var. Dikey sıçraması harika bir oyuncuydu. E, Darüşşafaka'da da çok iyi kullanıldı. Çok da iyi hani bu anlamda performans ve katkı da verdi. Fakat maalesef tek e, yönlü bir oyuncu. Sadece pota altı bitirişleri var. Dış şut tehdidi neredeyse hiç yok. Savunmayı daha yeni yeni öğrenen bir e, oyuncu. O yüzden onu da zaten Fenerbahçe sezonun ortasında önce kiralık verdi. Daha sonra da e, sezon sonunda da yollara ayırdı. Bu da gayet doğaldı. E, Kyle O'Quinn ise biraz daha farklı bir e, oyuncu. Özellikle N B A tecrübesi olması ve inanılmaz bir fizik gücünün olması onu çok son derece hani, e, ne bileyim hani koçlar anlamında çekici bir e, yere koyuyor. E, saha görüşü de iyi, pas e, yüzdesi, asist yüzdesi de e, çok iyi bir oyuncu. Fakat altı ay basketbol oynamamıştı Fenerbahçe Beko'ya gelene kadar. E, bunun eksikliğini çokça hissetti. Yani çoğu reboundu hatırlarsınız zıplamadan almak, yani o bacaklarının biraz kuvvetsiz kalmasının belki de etkisiyle e, böyle zıplamadan almaya çalıştığı reboundlarla biz onu hatırlıyoruz. Çok güzel pasları, çok e, iyi e, oyun görüşü, saha görüşü olduğunu görüyoruz ama maalesef biraz hani ayaklarının yavaşlığı ve biraz da Euroleague'e e, pek adapte olamaması ve aklının bence hala N B A'de olmasının e, dezavantajını yaşadık. Onunla da e, muhtemelen kendi isteğiyle e, bu arada e, Fenerbahçe Beko'dan onun da ayrıldığını görüyoruz. O da şansını tahmin ediyorum tekrar N B A'de deneyecektir. E, onun dışında ayrılanlar arasında Kenan Sipahi var biliyorsunuz. Kenan'ı ben biraz ayrı bir kefeye koymak istiyorum. Yani burada belki <laughs> linç yiyeceğim, belki çok eleştirileceğim. Ee, bilmiyorum, yorumlarda da bahsedersiniz belki ama ben e, Kenan'ı çok tepki alacağım bilmesine rağmen ben Kenan'ı Fenerbahçe'de faydalı buldum. Şimdi neden faydalı buldum? Bir kere her şeyden önce şunu ıı, unutmamak lazım. Kenan bu takıma dördüncü gardı olarak geldi. Hatırlayın, birinci guard De Colo, ikinci guard Lorenzo Brown, üçüncü guard Bobby Dixon olarak düşünülürken o guard rotasyonunda dördüncü guard olarak transfer edildi ve sezon bittiğinde ikinci guard olarak ayrıldı. Yani diğer iki guard'ı Alex Perez de hatta koyun bunun içerisine, onun da e, önüne geçti o anlamda. E, bu bile bir kere takdire şayan bir hareket.
Çoğu maçını, hani siz tabii Euroleague maçlarını daha çok izlemişsinizdir büyük bir ihtimalle ama, e, özellikle Türkiye Ligi maçlarında çok ciddi savunma katkıları verdi ve çok ciddi maçlar kazandırdı. Mesela bir, e, Gaziantep deplasmanında sezonun başında, e, müthiş, e, oynayarak kazandırdı. Takım çok iyi yöneterek kazandırdığı maç var, maçlar var. Evet, şanssızlıklar çok oldu. E, maalesef hani serbest atışlarında, e, sıkıntılar, e, yaşadı. Dış şut, e, tehdidinde problemler yaşadı. Ama şunu unutmayın bu arada bakın, e, dış şut tehdidi derken tabii ki yeterli değil, farkındayım ama şunu hiçbir zaman unutmayın. E, yüzde yirmilerde bir üç sayı yüzdesi vardı. yüzde yirmi sekize çıkmıştı İspanya'da. Bu sezon yüzde otuz dört ile sezonu kapatıyor. Tabii ki, e, çok daha, e, yol var gitmesi gereken. yüzde otuz sekizlere yüzde kırklara çıkarması lazım. Özellikle şut atabilen bir guard olarak oynaması için. Ama, e, ben yine Fenerbahçe Beko'ya oldukça iyi katkı verdiğini düşünüyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Müthiş zor bir sezon geçirdik biliyorsunuz. Ve bu müthiş zor sezonda Covid belasından dolayı özellikle hani pek çok, e, zorluklar yaşadı oyuncular. Ama bunları da düşünürseniz Kenan Sipahi sezon boyunca hiç sakatlık yaşamadı. Hep kadrodaydı ve hiç de Covid'e yakalanmadı mesela. Kendine de iyi baktı. Bu anlamda yolu açık olsun diyorum kendisinin. E, yani katkı daha iyi verebilirdi, daha fazla olabilirdi. Bizim beklentilerimiz çok şey oldu. Dediğim gibi beni eleştireceksiniz muhtemelen. Ama ben yine onun iyi bir, e, Fenerbahçeli olduğunu, e, Fenerbahçe'ye iyi katkı verdiğini düşünüyorum ve yolu açık olsun diyorum. O yüzden onu biraz daha ayrı bir kefeye koymak istedim. Şimdi tabii resmi, e, imzalardan bahsedersek, e, biraz da tabii, e, yine kulübün açıkladığı resmi bir imza ile devam etmek lazım. Dyshawn Pierre'in imza yenilenmesiyle. Dyshawn Pierre'le Fenerbahçe Beko, e, sözleşme yeniledi. Biliyorsunuz, e, bir yıllığına gelen bir oyuncuydu ve, e, Champions League oynayarak, e, Dinamo Sassari'den gelen bir oyuncuydu. Beklenenden çok daha fazla, e, katkı verdi. Yani gerçekten yapılan transferler arasında böyle elmas, e, transferde, öyle söyleyeyim size. Çok iyi bir, e, hani tabiri caizse jokeri çekmiştik yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. O anlamda zaten Fenerbahçe Beko'nun devam etmek istediği bir oyuncuydu. E, ait olmayı, bulunduğu kulübe ait olmayı seven bir oyuncu. Fenerbahçe'de onu çok sevdi. Çok da bağrına bastı. Taraftarlar olsun, kulüp yönetimi olsun. O da buradan hani etkilenmiş ki, e, maddi yönlerden de iyi, e, bir seçenek de sundu muhtemelen Fenerbahçe. O anlamda da, e, kendi piyasasını da arttırarak Fenerbahçe ile Dyshawn Pierre'de üç yıllık bir sözleşme yeniledi. Onu da resmi transfer haberi olarak bir kere daha söyleyelim.